Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar sizlerle bugün One Man Squad oynayacağız. Ben oynarken çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken çok hoşunuza giderek izler ve beğenirsiniz. Şimdiden videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok fazla tutmadan ne yapıyoruz? Hemen videoya geçiyoruz. İyi seyirler. Bak şurada bir silah var evet. Neyse. Evet, onu güzel aldık. İyi pikledi o. Pikleyeceğini düşünmedim açıkçası ama baktı yine de. Tamam, bunu da aldık, güzel. Bu nereden geldi hiç bilmiyorum. Yani bunu da aldık, güzel. Arada susuyorum arkadaşlar, odaklanıyorum oyuna. Çünkü odaklanmayınca bazen saçma sapan ölüyorum. Bu da çok sinir bozucu oluyor. Dostum kendini kaldırmayı mı düşünüyorsun cidden? Tamam, bunu da vurduk. Bir kişi daha atladı galiba.
Bu nereden geldi? Üst katta geldi ama bunun sesi. Ne alaka altta? Çok saçma hocam. Yani ne olduğunu anlayamadım bile yani. Neyse sorun yok. No problem ama. Şu kulede birileri var gibi. Sıçrıyor sanki ya. Bir şeyler yapıyor orada. Tam çözemedim. Bunu vurmam gerekti. Bunu vurmasak sıkıntı yaşayacağız hocam. Şurada bir canımızı basalım. İki kişi kaldı ama nerede olduğunu bilmiyorum. Yani çok da çok da merak etmiyorum açıkçası. Buradan kaçacağım yani. Topuk yapacağım şimdi. Nasıl yani? Silah vermedi mi? Ne alaka? Ha, vermiş. Ben ne diyorum, niye vermedi? Bu da tamam, o da tamam, okey. Arkadaşlar burayı salacağım. Direkt ben çıkacağım buradan. Burayı salalım. Arkadaşlar orayı saldık, hemen yukarıya çıktım. Çıkar çıkmaz bir tane adam geliyor. Ona biraz pusu atmış gibi oldum. O an ekran kaydında yoktu bu arada. Neyse bu sıkıntı yok. Burayı ekleriz yine. Adam neye uğradığını şaşırdı vallahi. Evet, şurada bir botçuk var. Şu botçuğu vuralım. Botçuk gel. Botçuk uğraştırma kanka. Botçuk bile yani artık kanka kaçıyor yani. Beni mi rushlıyorsun dostum? Ne yapıyorsun anlamadım ama. Neyse devam edelim abi. Şunu mermiyi reloadlayalım ha. Bir Pochinki'ye bakacağım arkadaşlar. Pochinki'de birileri illaki vardır diye düşünüyorum.
Ha, şurada açıkta birisi var ama ne o, bot mu? Bu bot galiba. Aynen bot. Allah Allah. Neden böyle oldu? Niye bot? Niye bot var? Sağlam da aslında oyun ama. Oo, arkadaşlarını kaldırıyorlar. Geliyorum kanka, geliyorum. Hemen geliyorum abi. Gelemedim. Sen ne yapıyorsun burada dostum ya? Bir de benim kili çaldı galiba. Uzaktan sıkan vardı ama. Uzaktan sıkan bu muydu acaba? Okey dostum, burayı hallettiğimize göre devam. Devam hocam. 14 kilimiz oldu. Devam hocam, devam. Ha, sağ taraftan ses var. Ne diyorsun, gel mi diyorsun? Geliyoruz, sıkıntı yok. Hemen geliyorum hemen. Hiç sıkıntı değil. Ay, ölüyordum az daha. Kaç.
Hayır. Hayır, arkamdaymış. Aa, yatmış oraya. Geliyorum direkt. Şöyle hızlı bir şekilde bizi götür bakalım uçak. Arkadaşlar oraya atlamayacağım, şeye atlayacağım. Bir tık kaldırmaya atlayacağım, lootumu yapacağım. Oradan sonra tekrardan oynarız oraya. Oraya direkt atlarsam yani arada kalabilirim. Yani bilmiyorum infosunu. O yüzden garantiye alalım. Şuradan abi lootumuzu alalım. Lootumuzu çekelim. Şurada lootlar vardı. Lan nereye gidiyorsun? Tamam, bunu vurduk. Okey. Şimdi o bana sıkan o arkadaşa gideceğiz abi. Nereden sıktığını göremedim zaten. Nereden sıkıyor hiç görmüyorum. Hocam hocam sıkıntı hocam. Red zone. Red zone yapma kanka. Korkuyorum şu an red zone. Oğlum bu beni nasıl... Şaka gibi şu an. Gerçekten şaka gibi. Çocuk nasıl görebiliyor beni? Ben niye göremiyorum bu çocuğu? Sen bana mı sıkıyordun orada? Bir daha sıksana ya. Çok tilt oyuncu abi ya. Göremiyorum bir de. Zaten göremediğim için o var, bu var. Her şey var şu anda. Alabileceğim yani kanka. Gerek de yok şu an. Ama bir tane daha vatoz alabilirim şuradan. Dursun yedekte. Lazım olur. Çıkalım hemen. Evet abi devam edelim. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Buradan bir ses var. Burada buraya bir bakalım hemen. Gördüm seni dostum. Araba şeyine girdi. Garaja girdi. Bisiklete mi biniyor?
Durmuyor. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Çıldırmış. Sinirli bir arkadaştı. Sakin ol kanka yani bu kadar sinir iyi değil yani. Oradan birisi fişek attı galiba. Gördüm onu. Tamam, bunu da aldık. Yasnaya falan mı girdi yoksa başka yere mi girdi hiç? Ay gidiyorduk az daha. Burada durmuş, pusu atmış haine bak. Oğlum tek hedef ben miyim lan? Oha. Çok uzaklardan deniyorlar. Arada kalmayalım. Oradan karşıdan taradı değil mi bunu? Aynen karşıdan vurdu. Neyse sıkıntı yok hocam. Acele etmeyelim. Şimdi üzerimizde bir tane adam var. Bunu bir alalım hocam. Sen çok takıldın kanka. Yani kusura bakma. O da karşıda, ben onu biliyorum ama onun gelmesini mi beklesem yoksa ben mi oynasam?
O şu anda cam basmakla uğraşacak. Bu arada güzel bir bomba atarsa öldüm ben. Yani dostum görüşürüz. <laughs> Kolaydı yani kardeşim. Güzel molotof atmışım bu arada. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Güzel maçtı bu arada. Birazcık killimiz az ama idare edin arkadaşlar. Daha sonra ilerleyen şeylerde, maçlarda daha iyi killerle sizlerin karşısında olacağım. Şimdiden videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.